Yüzde gösterim beşinci sınıf konumuz. Yüzde sembolümüz şu şekildedir. Buradaki yuvarlaklar aslında yüzün sıfırlarını temsil eder. Yüzde on ikiyi nasıl yazarız biz? Yüzde sembolümüzü yapar, yanına on iki yazarız. Yüzde bir. Yüzde bir de şu şekilde yazılır. Okunuşunu ne diye okuyoruz? Yüzde şeklinde. Şimdi bize kesir olarak verilmiş sayıları yüzde olarak nasıl yazalım? Buna bakalım. iki bölü yüz. Ben bunu nasıl yazıyorum? Yüzde iki şeklinde yazdık. on sekiz bölü yüz. Yüzde on sekiz. Zaten kesrimizi tersten okuduğumuzda yüzde on sekiz deriz. Bunu nasıl yazıyoruz? Yüzde yüz otuz beş. Dikkat edelim, paydaları hep yüz. Bunu nasıl yazıyoruz? Yüzde yirmi dokuz. Eğer paydam yüzde ise nasıl yapalım? Burada on ile genişletelim. doksan bölü yüz oldu. Şimdi ben bunu yüzde doksan olarak artık yazabilirim. Burayı dört ile genişletiyorum. on altı bölü yüz yaptı. Yüzde olarak yazmam için paydanın yüz olması gerekiyor. Yüzde on altı şeklinde yazdık. Yüzdelikli sayılara biz en çok alışverişte denk geliriz. Kar zararda. yirmi üç. Önce bunu kesir olarak yazalım. yirmi üç bölü yüz demek neden? Virgülden sonra iki sayı varsa iki tane sıfır yazdım. Yüzde olarak gösterimi de yüzde yirmi üç etti. Bunu nasıl yazarım? yüz kırk dokuz bölü yüz şeklinde. Yüzdeye çevirelim, yüzde yüz kırk dokuz eder. sıfır virgül yedi ondalık gösterimini yüzde olarak yazalım. sıfır tam onda yedi nedir? yedi bölü ondur. Yüzde olarak yazabilmem için genişlettim. yetmiş bölü yüz. Yüzde olarak yazdığımda yüzde yetmiş. Şekil vermiş ve yüzde olarak yazmamı istemiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize bölmüşüz. Kaçı taralı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altısı taralı. Sadeleştirdim, üç bölü dört. yirmi beş ile genişlettim. yetmiş beş bölü yüz. Artık bunu sembolle yazabilirim. yüzde yetmiş beş. yirmi bir bölü yirmi sekiz kesrini yüzde olarak yaz demiş. yirmi bir bölü yirmi sekizi paydayı iki ile çarpsam elli altı, dört ile çarpsam yüz on iki yapar. O zaman üç ile sadeleştiriyorum. Olmaz, altı sadeleşmez. yedi ile sadeleştirdim, üç bölü dört. Güzel. yirmi beş ile şimdi burayı genişletelim. yetmiş beş bölü yüz yaptı. Bunu da yüzde sembolüyle yüzde yetmiş beş olarak yazdık.
on sekiz bölü otuz kesrini vermiş ve yüzde olarak yaz demiş. Burada üç ile sadeleştirme yaparsam altı bölü on. Ama hala yüzde yazamam. on ile genişlettim altmış bölü yüz. Yüzde sembolümüz nedir? Yüzde altmış. Yüzde altmış sekiz A bölü B kesrine eşitmiş. Hemen bunu kesirli olarak yazalım. altmış sekiz bölü yüz A bölü B'ye eşittir. Bu durumda altmış sekiz iken B sayım yüzdür. İsterseniz sadeleştirebilirsiniz. Yine aynıdır, sonuç değişmez. elli öğrencinin yirmisi kız. Sınıfın yüzde kaçı erkek? Şimdi yirmisi kız. Geriye kaç kişi kaldı? otuz. O zaman otuz kişi de erkek değil mi? Evet. Erkekler sınıfın otuz bölü ellisini oluşturur. iki ile genişletirsem altmış bölü yüzünü, o da yüzde altmışı demek ki sınıfın erkektir.